Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video çekiyorum. Ev yapıyoruz bölüm 1'de. Daha doğrusu yaptık. YouTube atamadık. Video bozuldu arkadaşlar. Yani silindi. Gösterelim istiyorsanız evimizi. Evimiz böyle arkadaşlar. Şu tarafta Emirhan. Bu tarafta da yani ben. Benim adım Emirhan arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Evet, yatalım, sabah olsun arkadaşlar. Maden kaldık. O bölümünü atacağız arkadaşlar. Diamond çıktı. Gösterelim size. Diamond, altın. Gördüğünüz gibi. 8 tane de demir. Bunlar çıktı arkadaşlar. Şu an ne yapalım? Savaşacağımız için lazım. Bir dahaki bölümde savaşacağız arkadaşlar hep. Merdiven ne yapacaktık ya? Kafam karıştı bak. Kılıç. Bakalım merdiven kaç tane var? İki merdiven var. Ne var? Hemen. Aa, oradakileri alalım. Şunları alalım. Bir şey olmuyor. 4 tane var. Hemen. Ve sabah oldu arkadaşlar. Hemen çıkalım. Kapıyı kapatalım. Üstleri bir şey yapacağımız için. Şuraya merdiven yapalım. Ağacımızı da kazalım. Evet. Ve çıkalım. Böyle işte böyle arkadaşlar. Çıkıyor. Ben yanlarına şey yapacağım. Öyle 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 devam edeceğim. Yanlarına bir boş bir dolu. Savaş yapacağımız için arkadaşlar her şey tamamladı. Ok lazım. Bir de ok yapacağız. Bitireceğiz. Normal sonra arkadaşlar Emirhan'la kale savaşlarımız gelecek. Oraları bu kez böyle kapatmalıyız.
Orası öyle boş kalsın arkadaşlar. Sırada şunları şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapatıyoruz. Evimizi zaten tanıttım arkadaşlar. Evimiz böyle. Video atamadığımız için üzgünüz arkadaşlar. Evimizi tanıttık. Sorun olmayacağımızı düşünüyorum. Sizler için sorun olmaz inşallah. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Maden kazıyoruz bölümü de attık. Attık zaten. İşte buradan böyle çıkacağız ağaçlar arkadaşlar. Savaş yapacağız. Mesela ben kale yapacağız. Bir dahaki bölümde kale yapacağız. Savaş yapacağız Emirhan'la. Arkadaşlar. Normal ben böyle savaşıyorum gördüğünüz gibi. Buradan ok falan atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Normal şunları alalım. Buraya yerleştirelim. Evet boşta. Diyeceğim de sakın yerleştirmeyin bir yer. Sonra aklıma geliyor. Hemen aşağı inelim. Açalım. Açalım şunu. Koyalım. Normal daha çok kılıçlara önem verdim. Benim taş, demir kazmak nerede bir şey? Tabii şey değil. Allah Allah. Bir şurada. Şunu atmadım. Tamam. Kılıç al.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de güzelce devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu işte kes. Emirhan odasına girelim. Emirhan baba odası. Benim odama girmesi yasak. Bu Emirhan yatağı. Bu Emirhan taş ocağı. Fırına. Onda 7 tane var. Bir tanesini aldım kardeşim. Zaten onda bir sürü var. Ben alayım, kendi chest'imin içine koyayım. Gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar evimiz. Evimizi tanıtayım arkadaşlar hemen. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi madenimiz hemen zaten şurada gözüküyor. Şöyle aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar. Diamond bulduk. Zaten videoda görmüşsünüz. Evet arkadaşlar. Üstünde zaten buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz.
Kaçta kapatacağım? 5'te olacağım ya.